Marayı gidene kınayı gelene yaktım. Gençler hepiniz hoş geldiniz canlı yayınımıza. O, bu nasıl bir memleket ya? Az önce bir hava güneşliydi, şu anda yağmur yağacak gibi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur şurada oturayım ya. Burada güneş vuruyor ya. Parlıyor. Değil mi? Kaç gün oldu? 2 gün önce mi açmışım yayını en son? Öyle bir şey olmalıydı ya. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer arkadaşlarımız. Oğlum yavaş yavaş gelin de. Şu yayın bir artsın ya. Bu arada gençler dikkat edin. Bu arada zaten şey var. Bahar geldi ya. Bahar neresi gibi bir şey çıkıyor yavaş yavaş yani ortaya. <clears throat> Berbat bir şey yani. İnsan direkt gene hastalanıyor yani. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar kerem pek derin. Aynen bugün geç açtık. Bak kimse gelmemeye başladı bak. Bizim şeyciler terbiyesizlik yapmaya başladı bak. 5-10. Nasıl gençler? Aleykümselam. Osman oyunda hoş geldin. Buraya bak. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş Bismillah dedik. İlk gelen Osman oldu bugün. Osman hoş geldin bu arada kardeşim. Araban da çok güzelmiş bu arada. <laughs> Aa, aleykümselam, aleykümselam. Gençler nasılsınız ya? Yağmur Kırmızı hoş geldiniz. Yağmur Kırmızı aleykümselam gençler. Wow. Çok şey düşünüyorum da maalesef konuşamıyoruz yani. Burası he, anladım. Yani ne söylesek yani lep desek leblebi çıkardıkları için yani insan ne demeye bir şey söylemeye korkuyor yani. Real Oyun ve Edit kanalı hoş geldiniz. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Yani o konu harbiden çok şey yani Yani nasıl diyeyim, çetrefilli yani. İnsan bir şey demeye korkuyor. Niye? Çünkü yani bir şey söylediğimiz zaman direkt tak kapıda polisi görüyoruz yani. Ondan dolayı korkuyoruz yani. Yoksa çok söylenmesi gereken şeyler var. Haklısın. Yani bence köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek lazım. Yani az bir süre kaldı zaten. Ne kaldı ki yani? 2 yıl mı? Bir buçuk yıl falan kaldı. Mecbur idare etmek zorundayız yani. Ama bence de ampulün artık sönmesi lazım. Ama işte elimizde bir şey yok. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz hepiniz canlı yayınımıza. Büyük bir giriş yaptık. Kardeşim ne yazıyor anlamadım ki. Ben Türkçe'yi de konuşuyorum. Adamlar Çince yazıyor ya. Efendim Osman hoş geldin. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz rica etsek? Aynen öyle. Üzgün değil, biraz hafif modum yok gibi yani. Bahar geldi ya yani biraz ne bileyim yani. Biraz yani nezle gibi bir şey olmuşum ondan dolayı. Aleykümselam ben de gel. O Erdoğanlar ailesi hoş geldin. Abi Çince değil Korece. Çok teşekkür ederim ya. Valla iyi ki bu şeyi söyledin yani. <laughs> Cahil şey seni. <laughs> Ya. Eyvallah. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Doğrudur ya. PUBG. PUBG oynuyorum. Ama bıraktım yani. Gerçi ben artık oyun oynamıyorum ya. Hayat oyunuyla oynuyoruz. <laughs> Gençler yani, bu arada yani size söyleyeyim yani haklısınız yani o davanızda, yani o İmamoğlu davasında hep bütün halk haklı ama e, kimse elinden bir şey gelmediği için yani bu ara bir yere şey yapmayın, tweet falan bir şey yapmayın. Çünkü niye? Çünkü çok tehlikeli. Yani arada siz gidersiniz yani. Kimseye bir şey olmaz yani. Onlar hapisteyse bile bir bakmışsın 1,5 ay sonra çıkmış. Veya 2 ay sonra onlar anlaşmışlar yani. İki kişi arasında kalmayın. Çünkü niye biliyor musun? O iki parti arasında kalınca bu sefer olan insanlara oluyor. Kaç günden beri bak o dün bir tane kadının videosunu gördüm. Harbiden var ya polis nasıl vuruyor ya. İnsanın içi acıyor ya. Yani onun için yani biraz zaten az bir şey kaldı yani. Biraz da dişinizi sıkın gözünüzü seveyim yani. Çünkü yani bir şey söylemiyoruz yani. İnsanlar var ya şu anda bir şey söylemiyor yani. Adam bir tanesi dün baktım şey diyor yani ne düşünüyorsunuz diyor. Abi diyor kapat diyor. Korkudan kapat diyor yani. O kadar kendi biraz tehlikeli yani.
Aslı onu görmedim vallahi, baltayı görmedim. Kimi neyi bilmiyorum ya. Oğlum, Arapça yazılıyor. Ben anlamadım. Bugün herkes Arapça, bir de Atatürk'ü seviyorum. Suriye o ne alaka? Kardeşim, şu devleti koruyan adamı böyle aynen ben. Salim Kundakçı ve oğlum, Kundakçı gelmiş. Oğlum, bu nasıl isim? Biz daha içeri almaz dedim Kundakçı var diye. <laughs> Of of, sinirlerim zaten. Sinirlerim zaten. Gençler Atatürk eyvallah. Gençler hepiniz hoş geldiniz, yeni gelen arkadaşlarımız. Hmm, ismini neydi? Yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursanız eğer çok teşekkür ederiz. Bakalım bugün ilk hediye kim atacak? En çok sinirliyim. En çok sinirliyim. Niye sinirlisin bu arada? Aa, efendim Medine, hoş geldiniz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Neyi bilmem gerekiyor? Abi biliyor musun? Neyi biliyor muyum? En çok sinirliyim. Ben anlamadım ki gençler, yarım yarım yazıyorsunuz. Tam yazın yani. Hoş buldum. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız, Almanya'da yaşayan var mı? Kardeşim, biz Türkiye'de yaşıyoruz ya. Almanya'ya gitmek istedik de gidemiyor, gidemedik yani. <laughs> Bizi almadılar. Benim tam tamına 890 bin medalim var. Medalim. Medal ne bu arada? Yani nasıl bir şey? Ya bize dediler ki kardeşim sen de gelirsen de sen de burada darbe yaparsın dediler. Ondan dolayı dediler ki seni almayalım dedim. Ha biz öyle bir şeyde bulunmadık, teşvikte bulunmadık hani Almanya'ya gitmek gibisinden. Biz dedik ki biz evde oturuyoruz. Dedik ki gelsinler bizi alsınlar, bizi Almanya'ya götürsünler. Onlar da kabul etmediler. Çok mükemmel. Onlar da almadılar. 22. 22 yaşındayız gençler. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Vallahi var ya çok mükemmel bir yayın oldu. Vallahi iyiyim vallahi, ne yapıyorum. Ama hani ne bileyim, Atatürk'ü seviyorum. 6 bir de Suriye bayrağı. Atatürkçü müsün, Suriyeli misin? Tamam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Barış Alper'i seviyorum ya. Nasıl sevmiyorum? Ha, bu arada Galatasaraylıyız. Korkuyor söyleme. Abi adımı okur musun? Karahisar Duman, hoş geldin kardeşim benim. Aleykümselam. Medine. Daha küçük. Yu. Hani biraz bebeksi bir suratım var ama yani bu kadar da küçük değilim ya. Bilmiyorum. Yok lan, dayak yemez ya. Ama şeyi gördünüz mü? O Türkiye maçında gördünüz mü? Barış Alper ne yaptı ya? Arada iki tane karşı takımdaki adamlar gitti. Yunus gitti. <laughs> Hepsini nasıl yere serdi ama bir kafayla. Galatasaray.
Şansı abi. Galatasaray kardeşim. Hangi Melike Galatasaray. Melike'yi sanki tanıyorum gibime geliyor ya. Daha önce sanki yayınımıza geldiği gibi. Abi ben Türkleri seviyorum. Abi Türkler de seni seviyor kardeşim. Doğrudur ya. Ama var ya ben izledim, ben dedim yani bu Barış harbiden çok sert oynuyor ya. Icardi. Icardi bitirdiler ya. Icardi ne bileyim yani. Van da bitirdi yani kendisini. Hello. Oğlum, Arapça yazma, ben okuyamıyorum yani. Haklısın ama yani ben de doğru bilmiyorum yani o kadar sert oynanılmaması gerekiyor yani. Mesela Abdülkerim Bardakçı çok güzel oynuyor ona göre. Barış çok güzel oynuyor ama işte ne bileyim çok sert giriyor. Hayvan. Yüce Arap hoş geldin. Gençler, biz arada Suriye'den mi yayın açtık? Anlamadım ki yani. Türklerden çok Araplar var. Efendim Osman hoş geldin. Gençler, bugün ilk hediye kim atacak bakalım. Kedullah. Kedullah ne? Hoş geldin. Yüce Arap. Efendim efendim, Atatürk'ü çok seviyorum. Efendim. Yüce, efendim abi, abi Araplardan tiksiniyor mu? Yok. Biz insan ayrımcılığı yapmayız da ne bileyim. Hep yoruma Arapça olunca ne bileyim. Ee, kanalına bakalım kardeşim, şu anda yayındayız yani. Yayından nasıl çıkıp da gidip kanalıma bakayım. Sen kanalına bakayım yani. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Bugün az önce attığımız son videoyu gidip beğenip gelir misiniz bu arada? Bir de yani takip ederseniz eğer çok merhaba. Aleykümselam. Merhaba merhaba. Asıl. Gençler, yani az önce attığım videoyu beğenip bir de yani abone olursanız eğer, bir de yayını beğenirseniz eğer çok mükemmel olur yani. Eliniz dert görmesin. Berivana. Berivanna. Berivanna. O da <laughs> O da güzelmiş isim. Gaziantep. Yani belki biraz daha şık, değişik ya. 35 modum var ya. Kotayı doldurmuşuz. Berivan Berivan o. Berivan'la biliyorum ya. Ben bilerek öyle okudum. Ben Berivan'la daha güzel isimmiş. Eyvallah gençler. Yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursanız eğer. Kardeşim kotayı doldurmuşuz. YouTube'un bir kotası varmış galiba. Moderatörde doldurmuşuz yani. Olsa can sağ olsun verdik yani. 22 yaşındayım. Cuk Seyit.
Yok Seyit that divil oğlum ne diyor ya? Abi Barış Alper'e edit ver. He. 22. Adam okursa Mezzan hoş geldin Mezzan. Mezzan'ın anlamı ne peki? Bir yazabilir misiniz aşağıya? Helal olsun. Okuyordum. Yani biraz ara vermek zorunda kaldım. Seneye yeniden başlayacağım. Allah izin verirse. Tabii ki. Yemek. Mezan yemek demek mi? Bu arada gençler iftarın menüleriniz ne yani? Konuşamadım bir an. İftardaki menüleriniz neler? Bakalım yazın bakalım neymiş. Ben mi? Ne okuyordum ben sana söyleyeyim. Kimya öğretmenliğim. Kuru dolma. Kuru dolma da güzelmiş. Kuru dolma ne lan? Ömer Halis Alper. Nasılsın? İyidir valla. Ömerciğim sen nasılsın? Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip abone olmasın rica etsek. Konuştum. Aa ben geldim abi. Ama geldi. Şeyma yeni gördüm pardon. Yeni gelen. Şeyma nasılsın ya? O kuru dolma mı oluyor? Yaprak sarması değil mi o? <laughs> Yani bizim burada git GT isteyen GT yapan var mı? GT GT. Siz takip edin. Azerbaycan'da oruç açıldı. Gerçi burada da 15 dakika var daha. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursunuz. Her kanalı atarız. Çoban köpeği alacağım. Abi çoban köpeği ben ne yapayım gözünü seveyim. <laughs> Ben de okuyorum ciddi ciddi. Çoban köpeği alacağım mı? Yok vallahi yok, gerek yok. GTA 5 İstanbul. İstanbul İstanbul bu ara çok karıştı kardeşim ya. İstanbul bu ara girilecek gibi değil. Hangi takımsın? Gaziantep diyorum pardon. Galatasaray tabii ki. Geçmiş olsun. Ne oldu Şeyma? Azerbaycanlı var. Bir sürü Azerbaycanlı var. Bedava. Abi ben <laughs> bir de Ferdi Tayfur'un fotoğrafını koymuş ya. Soru senden cevap benden. Meme meme. Hmm. Kardeşim yazma gözünü seveyim öyle şeyler yazmayın ya. Oruçlu musun? Evet. Oruçluyuz. Zaten biraz ondan dolayı da durgun olabilirim yani. Yani modum biraz ondan dolayı düşük yani. Havalar bir ısınıyor bir iniyor. Bir de Ramazanlık var. Tabi biraz sıkıntılı geçiyor. Evet. Gençler o, Bozulur. Bozulur kardeşim, bozulur. Oo ne, Allah kabul etsin, eyvallah. E, yemek ye. Aynen. Oruçta yemek yememiz gerekiyor. Tabi iftardan sonra. İftar ezanı okunsun. İftarda yememiz gerekiyor. Yemek ye. <laughs> Oğlum harbi manyaksınız ha. Yani diyorum oruçluyum, ondan dolayı modum düşmüş, adam diyor yemek ye bari diyor. Ondan diyor. <laughs> Yok, bozulmaz kardeşim ya. Bir damacana az gelmiş ya bence. Bir iki üç tane içmen gerekiyordu yani. 22. Aleykümselam, aleykümselam. Osman oynuyor galiba ya. Zırt Renkö. Aksaray'da köpek. Ben Aksaray almayacağım ya. Aksaray'daki köpeği ben ne yapıyorum <laughs> diye ben. Gençler, aranızda çoban köpeği ihtiyacı olan varsa bak Ferdi Tayfur tipli her kanala atarız abimiz. Yani veriyor yani çoban köpeği. Arayacak olan varsa gitsin alsın gelsin. Askere gittin mi sen? Yok abi, gitmedim. Ama PUBG'de çok, Pochinki'de çok adam öldürdüm bu arada. Çok leşim var yani. Pochinki'de. Aleykümselam, aleykümselam. Selamun aleyküm. Aha. Abi 2 kilo et, 3 kilo 3 paket chips, 6 litre su içtim. Orucum bozulma. Yanlışlıkla ama. Yani yanlışlıkla olduğu için bozulmaz. Yani bozulur. Eğer ki bilerek yapmış olsan bozulmuyordu kardeşim. Senin bu miden. <laughs> Bir de çay da içsedin galiba. Yani çay da içsen daha güzel olurdu yani. Yok. Azerbaycan'da askere gitmek kuralı var mı ya? Aynen. Abi beni hatırladın mı Şeyma ben Beyzan abla? Ben hatırlamadım. Emrah abi küçük Emrah mı? Ben tekne orucu tutuyor. Tekne orucu nasıl bir şey? Oğlum bana. Gençler, bakalım bugün ilk hediye kim açacak? Pamuk eller cebe. Nereye gittin? Askere mi gittin? Emrah Toprak tanımıyorum vallahi onu. PUBG'ci mi? Gençler, sizin orada sakız orucu bozuyor mu ya? Bizim burada bozuyor da. He. Bozmuyor mu sizin orada? Selam, necesiniz? İyidir valla. Sen nasılsın? Nece sen? Niye küstün kız? Orucu Osman oyunda köpek avcı mı? <laughs> <laughs> Kardeşim köpek değil de şöyle bir şey olsa güzel olur da tavuk mavuk ne bileyim inek süt ürünleri falan veren hayvan olsa daha iyi olur yani. Aromasız bozmaz. Ciddi misiniz lan? Damla sakızı diyor. Damla sakızı diyorlar ona. Psikyo. Maşallah sıvıyı oku silak doyon komik. Anlamadım Emine. Valla ne inik mi? Ne inik mi? E, Kenan Yıldız'ı da çok seviyorum da Kerem Aktürkoğlu bir başka ya. Adam var ya tam bildiğin kral ya. Ben onu çok seviyorum ya. Harbiden yani. Adam çok saf yani. Bir de yani kalbinde kötü bir art niyeti yok yani. Çok yani Kenan Yıldız bak maçta gördüğümüz kadarıyla tek böyle. Hep böyle yani. Ama o da çok güzel oynuyor harbiden yani. PUBG, PUBG. Kim küfür etmiş lan? Bir de gıda almadığın sürece bozulmaz. Bu sakız içinde her şey içinde böyle. Şaka yapıyorum. Ben bildim. Abu geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Oo Furkan 55 hoş geldin. Eyvallah. Eyvallah. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz diyeceğiz. Abi 15 kere kernek. Kernek mi? Kernek, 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 kernek. Ne alaka lan? Bir 15 kere 10 kere söyledim ama yeterli bence. <laughs> Ben ID yazdım oynayalım. Amin abi. Eyvallah. Allah yardım etsin yani. Sevinçli köyü. O Aksaray'da mı? Aksaray'ın neresi? Hangi ilçesi daha doğrusu? Rüyada görülen. Kürk. Körük oldu ses. Körük mü? Köpek yerimde. Aleykümselam. Evet. Evet. Zipimen. Abi küfür etmiş 15 kere. Azerbaycan dilinde mi küfür demek? Kernek. Kernek benim ne saçma bir şey lan, öyle bir kelime yok bizim Türkçe'de.
Ay abi bok pislik ya. Ben de okuyorum ya. Bilgisayarım var. Bilgisayarım laptop o da yanımda değil ya. Ablamın da şu anda ya. Ben yanımda değil yani. Başkası var. Yani başkasında. Aleykümselam, hoş geldiniz gençler. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yani beğenip kanalımıza abone olursunuz. İkram Akkuş, kaç yaşındasın? Kardeşim 22 yaşındayım. Lan kimin annesi yok lan, ne oldu? Geçmiş olsun Osman, annen vefat mı etti? Allah rahmet eylesin bu arada. Eğer öyle bir şey varsa. Köpeği kim aldı? Gençler, köpeği kim alacak? Eşek gitti abi ya. Eşek kim? Ha, Allah rahmet eylesin. Kardeşim mekanın cennet olsun. Eşek gitti. Eşek biz Karabük'te yaşıyorum. O ben Karabük'te yaşıyorum olması gerekmiyor mu? Oğlum harbiden var ya gözünü seveyim. O doğum günü zaman senin. Doğum günü zaman senin. Doğum günü ne zaman senin? 30 Nisan bu arada gençler. Yani 30 Nisan'da hediyenizi bekliyorum. Ha şu anda atabilirsiniz. Hediye sıkıntı yok. Adım Elif Naz. Tanıştığım memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de 22 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. İyiymiş Elif Naz. Hoş geldin. Kardeşim benim. Yani yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursanız eğer gençler çok teşekkür ederiz. 23 Nisan. Evet ya. Acayip oruçluyum hani. Bu son zamanlar yani nasıl bir söyleyeyim etkisini göstermeye başladı yani. GS misin? GS misin? GS derim. GS'liyim. Galatasaraylıyım daha doğrusu. Amin. Niye kızdım kardeşim? Kelimesi kötü bir şey değil. Niye kızdın ya? Kaç yaşındasın? 22. Bana hediye alın, doğum günüm 2 Nisan. Hey. Tamam. Elvan Baysi. Amin. Gençler arada çoğunuz Azerbaycanlısınız. Babam var mı? Babam var. Babası olmayan nasıl olacak? Gözünü seveyim ya.
Bisiklet kavga ediyor yine gençler bu arada. Bak bak sesler geliyor yavaş yavaş. Bizim her zaman halimiz. Şimdi korkuyorum gelip bana da bağıracak kime geliyor annem. Görüşürüz Şeyma. Abi ekmek atsan yeter. Oğlum yazık günah lan. Bazen şey et ya. Yemek falan yediğiniz zaman altta kalan kemikleri falan da verin gelsin. Yazık günah gelsin. İnek kim? Bu eşek bir eşek gitmiş, inek gitmiş. Bu inekle eşek kim? Ben onu anlamadım. Kardeşim kaç yaşında? Kardeşim 5 tane kardeşim var. Hangisini söylüyor? Abi vallahi bu ay o ay hapisiye. Abi vilu o ay hapisiye. Yani ne demek istediğini anlamadım kardeşim bu arada. Yani Nurten. Selam kardeş, aleykümselam. Ben anlamıyorum yani. Bizim chat bence kendi kendine konuşuyor ya. Ben anlamıyorum yani. Nece kaçın yaşım var? Nece yaşım var? Nece yaşım var? 22 kardeşim benim. Birden kardeş için bir ten kardeşim bir tane kardeşim kaç yaşında? 20 yaşında bir tanesi. Bir tanesi 15 yaşında. Bir tanesi 23 25 yaşında. Benim 10 yaşım var. Aa, iyiymiş. Aleykümselam Azra, hoş geldin. Azra tam bir Ramazan davulcusu ha. Ya nasıl hatırlamam, gözünü seveyim ya. Azra yani bu ay baş toplamaya başladınız mı bu arada? Ramazancılar, davulcular. Gagaş ben Azerbaycan'a selam olsun. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olursanız çok iyi olur. Korkuyorum. Abi like atsınlar, abone olsun söyle, söyledim ben. Abone olmuyorlar. Sen harda yaşaysın kardeş? Türkiye'de. Türkiye. Trabzonspor'da düzenli forma şansı bulamayan Deniz Draguş'un Bordo Mavili'den ayrılığı gündeme geldi. Rumen ekibinin başka Rumen ekibi kim? Abi kaç gündür yayın ya. Haklısın valla ya. 2 gün oldu ya sadece. 2 gün tek açmamış. En küçük kardeşim kaç yaşında? 15. Ben beğendim.
Sen bir tanesin Muhammed. Oo. Bugün güzel bir yayın oldu bence ya. Normal abi seni yedim. Beni yedim mi? Oğlum ben nasıl yedim? <laughs> Gençler bugünkü hediyeyi kim açacak bakalım. Bugün bir süper chat hediyesi atın bakalım. Abi benim adım my name is Azra. Aynen. Biliyorum biliyorum. Davuldan tanıdım bu arada. Yani davulu değiştirmiş olsan belki tanıyamazdım ama davuldan tanıyorum direkt. Eyvallah eyvallah. Gençler bence yeterli bugünlük. Çünkü iftara bir 6 dakika kalmış. Yani Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel bir yayın oldu bence. Yani ya, bundan sonraki yayınlarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz gençler. Yani yeni gelen arkadaşlarımızla yayını beğenip kanalımıza abone olursanız bildirimleri de açmayı unutmazsanız eğer çok teşekkür ederiz. Ha bir de katıl düğmesi var gençler. Eğer ki destek olmak isterseniz katıl düğmesi var yani. Abone olduktan sonra. Katıla da tıklarsanız yani Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyoruz yani. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanetsiniz.